Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sergül. Bugün sizlere slime yapacağım. Hemen malzemelerimize geçelim. Duru markalı bir sıvı sabunumuz var. Kasemizin içinde çok az tuzumuz var. Tabak diyecektim. Küçük bir tabak diyelim sonra. Kasemiz var böyle bir. Bir de tatlı kaşığımız var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben ilk önce kasemizin içine sıvı sabunumuzdan katacağım.
İstersen kapağını aç. Öyle yap.
Tamam. Açtım. Şuradan damlasın. Yeter arkadaşlar. Bu kadar. Benim için. Şimdi yavaş yavaş tuzumu biraz karıştırayım.
İlk önce karıştır istiyorsan.
Unuttum arkadaşlar onu. Sonra da yavaş yavaş tuzumuzu ekleyeceğim ve şimdi başlayacağım tuzumu dökmeye. Elime dökeyim.
Kameraya da göster.
Size göstermek için diyecektim zaten. Çok döktüm arkadaşlar ben. O yüzden yarısını boşaltacağım.
Bakayım elinize. Elini getir göster. Getir biraz daha yukarı. Şuraya getir. Evet, bu kadar.
Yarısını dökeceğim.
Kalp
Evet arkadaşlar.
Ne kadar kaldı göster.
Abla sen yavaş yavaş tuzu döker misin ben karıştırırken?
Tamam. Şöyle. Yakın alalım kamerayı. Bu kadar yeterli mi?
Evet, bir kıvamına bakalım.
Bakabilir miyim kıvamına?
Çok güzel oldu arkadaşlar. Güzelleşti.
Şimdi istersen biz bunu bir buzdolabına koyalım. Buzluğa, olur mu?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz buzluğa koyup geliyoruz.
Arkadaşlar biraz karıştırdıktan sonra buzdolabına koyacağım ve bekleteceğim 2-3 dakika. Ben bunu karıştırıp koyayım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buzluğa koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz başka bir kaba döktük.
Öyle rahat edemedik.
Evet. Evet arkadaşlar, oynayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi şöyle ben bir göstereyim ele yapışıyor mu diye.
Ele hiç yapışmıyor arkadaşlar.
Bakabilir miyim? Şöyle bakın.
Ele hiç yapışmıyor.
Hiç yapışmıyor yani.
Çok güzel bir slime oldu.
Evet, hiç yapışmıyor. Bildiğiniz slime.
Arkadaşlar.
Elim.
Şimdi Sergül biraz oynasın.
Arkadaşlar ben bir de düşündüm ki tabi ablam da isterse biz bu slime'ın içinde boncuk arayabiliriz ama az boncuk tabi.
Aslında slime boncukla da süsleyebiliriz. Süsleyelim mi?
Boncuk arayalım içinde. Bence.
Süsleyelim, küçük ya. Başka bir videoda ararız. Biz şimdi boncukları getirip geliyoruz arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, boncukları getirdik.
Şimdi boncukları getirdik.
Şimdi de ablam içine atsın, ben de onları iyice karıştırayım.
Şöyle boncuklar içine attım. Evet arkadaşlar, görünümü çok güzel gözüküyor. Bu arada yanımıza Vefa geldi.
Vefa ablamın kardeşi oluyor arkadaşlar.
Abla ben de koyacağım.
Tamam, koy.
Vefa da koysun.
Evet arkadaşlar, boncuklarımızı koyduk.
Slime'ın olduğu yere dökün.
Bu kadar boncuk yeterli mi?
Evet yeterli.
Ben de.
Başka katmayalım lütfen.
Tamam.
Evet, tamam.
Şimdi şuradan kaşık alıp kaşıkla da bir deneyeceğim.
Bir dakika.
Çeker misin?
İçine bir şey kaçtı.
Bir şey olmaz.
Aldım.
Abla dikkat et, boncukları karıştırırken boncukları koyabilirsiniz.
Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir boncuklu slime oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi kaşığımızı temizleyeceğiz. Ve abla sen de elini sokabilirsin istersen.
Yok, ben sokmayacağım. Şuradaki boncuğu alır mısın? İki tane var. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.